Dans edelim hadi.
Aa, herkes dans ediyor. E biz de dans edelim.
Selma özür dilerim.
Niye özür diliyorsun?
Yani ne istediğini bilmeyen, aldığı kararlarda hep tereddüt yaşayan biri olduğum için. Ama en çok da seni bu ikilem ateşinin arasında savaşmak zorunda bıraktığım için. Selma, ben bu hayatta bir şey öğrendim. Biri ya da bir şey senin için doğruysa, bir şey istiyorsan, hayat seni eninde sonunda o şeye götürüyor. Sude'nin de dediği gibi ben pes etmek istemiyorum. Ben seni ve kızımızı çok seviyorum. Ve senden bize bir şans daha vermeni istiyorum.